Herkese merhabalar, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte Zula saklambaç oynuyoruz. Bakalım en sona kim kalacak? Hep beraber göreceğiz. Bıçaklanan kişi oyundan çıkacak. Bakalım en son kim kalacak, kim kazanacak? Hep beraber göreceğiz. O zaman oyunumuza geçelim. Arkadaşlar girebilirsiniz. Evet, çok heyecanlı şu an. Tekrardan söylüyorum. Bıçaklanan kişi oyundan çıksın arkadaşlar. Evet, süremiz başladı. Safranbolu'dayız arkadaşlar bu arada. Safranbolu'da saklambaç oynuyoruz. Bakalım en sona kim kalacak? Büyük ödülün sahibi kim olacak?
Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
Bu arada sizler de bu eğlenceye katılmak istiyorsanız açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Discord sunucumuza gelerek sizler de bu şekilde oyunlarımıza katılabilirsiniz. Chat'ten yazar mısınız? Herkes saklandı mı? Daha değil. Ben başlatıyorum süreyi arkadaşlar. Bu kadar olmaz.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben?
Ondan geriye doğru sayıyorum arkadaşlar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve süre bitti. Saklanan saklandı. Başka yere geçmek yok. Oğlum kimseyi bulamayacakmışım gibi hissediyorum ya. Evet.
İlk kan.
Güle güle Şameles. Ha, bir tane daha buldum vallahi.
İki kişi temiz iş.
Oğlum orada birisi mi vardı lan? Merhaba.
Üç kişi temiz iş.
İyi, bir kişi daha gitti. Oğlum daha çok kişi var ya.
Kasap temiz iş.
Ben demin buradan geçmedim. Seni nasıl görmedim ben?
Seri katil temiz iş.
Oğlum bilerek yaptın değil mi lan? Bana acıdın değil mi? Bu üç kişi gerçekten güzel yere saklanmış demek ki.
Seri katil temiz iş.
İyi, bir kişi daha gitti de geç gitti ya. Lan kamufle olmuş ya.
Seri katil temiz iş.
Ve kazanan Never. Neredeysen çıkabilirsin ortaya. A site'dayım ben. Neredesin Osman?
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun açıklama kısmında Discord linkimiz bulunmakta. Siz de kazanmak ve biz de eğlenmek istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.